Şundan 5 tane çekebilir miyiz?
Tabii.
Merhaba. Ayhan Hoca'nın ikinci sınıf ders notları var mı?
Yok, daha bırakmadılar.
Aysun, istiyorsan bende var.
Ya verir misin peki hemen çektirsen?
Tabii.
Sağ ol canım ya. Sen de istiyor musun?
Evet.
Tamam. Şundan 2 kopya alalım biz.
Peki.
Nedir durumlar? Buldun mu bari öğrenci?
Kimse aramadı daha.
Sıkma canını, arar herhalde biri.
Bekliyorum. Akşam kaçta gidiyoruz bu arada?
8 gibi orada oluruz işte. Sen ne yapıyorsun? Gelecek misin akşam partiye?
Ders çalışacağım dedim ya sana.
Ya hep ders ders diyorsun ya, gel işte değişiklik olsun.
Yani bakarız.
Aa selam.
Selam, nasılsın? Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi ya, ne olsun. Notların filan fotokopisini aldık işte. Siz tanışmıyorsunuz galiba. Elif, Mert, Mert de fizikten.
Ha, memnun oldum.
Ben de. Ders mi veriyorsun?
Evet. Arayan olmadı gerçi. Yani henüz öğrencim yok.
Ya Mert'cim bakma ona sen. Senin benim gibi öğrenci ama ders verme kafalarında. Özgüveni biraz yüksektir de kendilerinin.
Aysun'cum alttan aldığın dersleri ben çalıştırdığım için verebildin. Yoksa daha uzardı senin okul. Bir de bu elindeki notlar da bana ait sanırım.
Neyse. Akşam geliyor musun partiye?
Bilmiyorum ya. Bir arkadaşımın doğum günü var. Herhalde oraya giderim.
Arkadaşlarını da al gel o zaman. Bak süper ortam olacak.
Bilmiyorum ya. Duruma göre bakarız.
Ya bakarız deme işte. Gel sen gel.
Benim derse gitmem lazım.
Peki görüşürüz ama sen yine bir düşün şu partiyi.
Tamam, konuşuruz. Ben memnun oldum tekrardan.
Ben de.